Herkese merhaba, ben Eren. Bugün telefondan oyun yapmanıza yarayan bir uygulamayı inceleyeceğiz. Adı max iki D. Evet, şöyle ben bir tane denedim uygulamayı denemek için. Zor, yani hiçbir şeyde kolay değil oyun yapmak. Şöyle girip bakıyoruz. Şöyle çıkalım. Evet, böyle fotoğraf koydum da bir tek bunu yapabildim. Normalde Roblox'ta oyun yapan biriyim ama niyeyse yapamadım. Neyse, şu an e, şu yazıyı seçtik. Şöyle tıklıyoruz. Şuna basıyoruz, artıya. Sonra joystick'i açtık. Şöyle. Sonra ne yapsak? Yok, joystick olmasın. Şöyle silebilirsek. Heh, sildik. E, tıklandığı zaman ne yapsın? Ee, ne yapsın, ne yapsın? Evet, parça oluştursun. Evet, şöyle sürükleyip birbirine birleştiriyoruz. Şu ne yazacağımı bilmiyorum. Evet, pozisyon girelim. Girilmiyor. Ha, önce obje seçmemiz lazım. Klavye açılırsa. Ha, açıldı. Evet, tabii ki klavyede ekranı kapladığı için hiçbir şey göremiyorum. Şu e, sıfır yazan yeri değiştir, nasıl değiştireceğim bilmiyorum. Pozisyon da giremiyoruz. Neyse, bakalım. Şöyle çıkalım, deneyelim oyunu. Bakalım tıklayınca çalışacak mı? Evet, tabii ki de çalışmadı. Çünkü düzgün bir çıkış yapmadık ve e, nasıl desem değer vermedik. Neyse, uğraşılırsa yapılır. Böyle iyi bir oyun. Oyun demişim işte, program. Evet, böyle ne kadar zor olduğunu da şöyle gösterme amaçlı. Kuşa geldik. Evet, karakter bu. Şimdi kod yerine giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sadece kuşta bu kadar şey var. Ha, daha demin şey sildik yanlışlıkla. Dur. Evet, bunda bile bu kadar şey varsa siz düşünün yani ne kadar ustalaşmak gerektiğini. Yani ustalaşmak gerekmese bile az biraz bilmek gerekiyor. Yani yapmayı. Şöyle çıkalım. Milletin yaptığı oyunlara da bakabiliyoruz. Şöyle oyun alanı. Evet. Ee, en iyi puan almış. Önerilen, en çok oynanan yeni oyun ve açık kaynaklı var. Bunları ha, çalabiliyoruz. Yani çalmak demeyelim de düzenleyebiliyoruz. Mesela adam inventory sistemi yapmış. Yani çanta sistemi. Şöyle kodunu yüklüyoruz.
Yükleniyorsa tabii, bilmiyorum yükleniyor mu. Evet, hatta bir Türk var. Araba oyunu diye paylaşmış, bakalım. Oynayalım. Bir de Play Store'da da şey ulaşılabiliyor. Bayağı yapmış yani. Zaten oyunları yükleyebiliyorsunuz, böyle Play Store'a geçirebiliyorsunuz diye biliyorum. Ona da bakalım, bakacağım şimdi. Şuna bir bakalım. Türk'ün oyununu oynayalım. Bakalım yapımcı adı vermiş mi? Ha, birazcık şey yapmış. Ha, birazcık nasıl desem yazı seçimi göz kanatan cinsten ve oyun başlamıyor. Dur. Bir oynayalım tekrar. Belki yeni eklenen yere girdiğimiz için çalışmadı. Evet, oyun açıldı. Şimdi başla diyoruz. Ha, şimdi burada da birkaç şey eklemiş. Şöyle bastık. Ha, şuna basınca gidiyor. Ha. Ha, bu şey vardı, bir tane oyun vardı. Oha, çok abartmış ama şu araba yere değmemesi lazım. Yani. Böyle dağa tırmanmalı bir oyun vardı. Yere değince tabii ki şey oluyor. Şöyle hadi. Ha, geçtik. Oha. Evet, gördüğünüz gibi aşağıda düştük. Bu müziği açıyor galiba ya tıklayınca, bilmiyorum. Ya kendi yapımcı adı ya da müziği şey yapıyor. Evet, yorumları. Evet, adam dalga geçmiş. Oyun daşağa benziyor demiş. Bir şey olmaz. Yani bir adam da bunu uzun uzun okumayacağım tabii. Reis, gum, lezel ama araba biraz sorunlu, haberin olsun. Bunları doom lezel sen efso bir oyun olur. Ve sadece müzik olarak Ali Desidero olması kısası. Oha, İsa ve şeytan. Evet, yarım megabayt. Bakalım nasıl bir oyun. Evet, oyun motorunu şey yapmaya geldim. Milletin oyunu oynuyorum. Neyse, bir şey olmaz. Ee, tabii açılırsa. Ulan tek seçenek normal. Bu ne lan? Iy, ha, biz kaçıyoruz da. Bu birazcık e, sınır yok. Ha, ne yap, nasıl desem. Haritadan çıkma sınırı yok. Bunlardan kaçsak bir şey olmuyor ki. Hep ya, yani böyle aşağı kaç. Şöyle geç.
Eh yani çok garip olmuş. Neyse, bunun yorumlarına bakalım. Evet, I just can't yazmış. Evet, Müslüman biri de haram falan yazmış. Neyse, bir şey olmaz. Evet, şöyle bakıyoruz. Ya milletin oyunları birazcık garip gibi ama olsun. Neyse, biz şöyle telefona aktarma var. Şöyle. Ha. Evet, şu anlık uygun değilmiş. E, herhalde bir dahaki güncellemelerde eklenir. Tutorial, yani nasıl desem, öğreticiyi izlememi izliyor, istiyor ama izlemeyeceğim. Burada da öğretici var işte. Girer bakarsınız. İşte lan. Ha, buradaymış. Öğretici burada. Öğreticiye girip bakarsınız. Burada Dino Game, sonra şey neler var? Kamera ayarlama, yürüme animasyonu, ses efekti. Sonra ha bak, o Türk'ün yaptığı oyun buradan gelmiş. Yani belli oldu nereden geldi. Neyse, şöyle gelişmiş e, öğreticiler var. Ve yeni öğreticiler var. Bunlar herhalde şey yapmış. Bunlar milletin yayınladığı şeyler. Clash Royale var da açılması uzun sürecek gibi. Evet, açılmıyor, neyse. Böyle bakarsınız, millet yayınlamış, bak burada nasıl bir platform oyunu yapılır. Canlı nasıl eklenir. Sonra gideceği yeri bulmayla alakalı. Yani gayet oynanır. Adam Sonic oyunu yapmış gibi görünüyor ama üç D oyun yapılamaz gibi bu şeyde. Neyse, bugünlük bu kadardı. Uygulama güzel. Yakında şey de eklenir. Aktarma. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.